Merhaba sevgili arkadaşlarım. Özel Güvenlik Merkezi kanalımıza hoş geldiniz. Yine bugün güzel bir haberle karşınızdayım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 100 özel güvenlik görevlisi alacak arkadaşlarım. Özellikle İstanbul'daki özel güvenlik görevlisi arkadaşlarımıza faydalı olabilecek bir içerik, bir haber. Umarım size faydası olur arkadaşlar. Hemen detaylara geçelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi personel alımı ilanı yayımlandı. İşkur'da yayımlanmış olan personel alım ilanına göre İstanbul İstgüven bünyesindeki eksikliği karşılamak üzere 100 kişilik kadro ile güvenlik görevlisi alımı yapılacak. Söz konusu ilana göre başvurular Ekim ayı içerisinde alınacaktır. Peki kimler başvuru yapabilecek? Nasıl başvuru yapılacak? Kontenjan bilgisi nedir? İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstgüven personel alımı için kadın erkek adaylarda başvuru yapabilecek daimi süreli çalışma ile yapılacak. Başvurularda 100 kişilik kontenjan ile alım yapılacak. Söz konusu ilana kadın ve erkek adaylar başvuru yapabilecekler. Başvuru için adaylardan hangi şartlar aranacak? İBB İstgüven personel alımı için adaylar başvurularını bazı nitelikler doğrultusunda gerçekleştirecekler. Buna göre adaylardan 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun 10. maddesindeki belirtilen şartları sağlıyor olmak, valilik onaylı, silahlı, silahsız özel güvenlik kimlik kartına sahip olmak, en az bir yıl deneyim sahibi olan kadın veya erkek adaylar başvuru yapabilecekler sevgili arkadaşlarım. Başvurular ne zaman ve nasıl yapılacak? İBB İstgüven personel alımı için başvurular 3 Ekim 2022 tarihi ile başlayacak olup en geç 7 Ekim 2022 tarihine kadar başvuru yapılacak. Başvurular sadece online olarak İBB resmi internet adresi üzerinden aşağıdaki bağlantıda bir sonraki sayfalarda bağlantıyı size göstereceğim arkadaşlar. Videonun açıklamasına da bağlantıyı koyacağım. Oradan tıklayıp gidebilirsiniz. İnternet adresi üzerinden aşağıdaki bağlantı sayesinde yapılacak. Ayrıca başvuru esnasında adaylardan herhangi bir belge istenmeyecek olup başvuru esnasında özgeçmiş oluşturarak başvuru yapılacak. Mülakat sonrası adaylara bilgi verilecektir.
İlan bu şekilde arkadaşlar. İşkur'daki ilan metni, bilgileri şu anda gördüğünüz sayfada olduğu gibi kurum adı, ünvanı İstgüven İstanbul Güvenlik AŞ. İstanbul Güvenlik AŞ bildiğiniz üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şirketi arkadaşlar. Adresini vermiş, telefon numarasını vermiş. Talep başvuru bilgileri şöyle. Meslek adı özel güvenlik görevlisi, açık iş sayısı 100, niteliği geçici daimi, daimi arkadaşlar. Deneyim süresi 1 yıllık deneyim süresi istiyor sevgili arkadaşlarım. Başvuru tarihleri biraz önce de söylediğim gibi 3-10-2022 ile 07-10-2022 tarihleri arasındadır. Geç kalmış değilsiniz. Daha 4 gününüz var. Başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Başvuru adresi şu anda gözüktüğü gibi. Bu başvuru adresini aşağıya ekleyeceğim arkadaşlar açıklamalar kısmına, video açıklamasından burayı tıklayıp direkt oradan kaydınızı oluşturup başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. İrtibat kişisi İnsan Kaynakları Müdürlüğü ve telefon numarası verilmiş arkadaşlar. Görüşme ve mülakat bilgileri. Mülakat yer ve zamanı daha sonra bildirilecek denmiş. Tarih daha sonra bildirilecek. Saat daha sonra bildirilecek. Çalışma şartları İstanbul geneli. Çalışma süresi 7,5 saat 3 vardiyalı arkadaşlar. Müracaat koşulları 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun 10. maddesindeki belirtilen şartlara haiz olmak, valilik onaylı silahlı, silahsız özel güvenlik kimlik kartına sahip olmak, en az bir yıl deneyim sahibi olan kadın ve erkekler başvurabilecekler arkadaşlar. Başvuru için gerekli belgeler, başvurular yukarıda belirtilen web sitesine özgeçmişin oluşturulması ile tamamlanmış olacaktır. Başvuru esnasında belge istenmeyecektir. Mülakat sonrası gerekli bilgi ve belgeler talep edilecektir denmiş. 9. ayın 30'unda arkadaşlar bu talep açılmış. Ayın 3'ü ile bu ayın 3'ü ile 7'si arasında, Ekim'in 3'ü ile 7'si arasında da başvurular yapılacak arkadaşlar. Adresi yine size, başvuru adresi bu şekilde. Dediğim gibi bu adresi hemen videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Tıklayıp bu adrese direkt gidebilirsiniz. Bu işe başvuracak arkadaşlarımız için şimdiden hayırlı olsun. Benzer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Soru ve görüşleriniz için videoya yorum yapabilirsiniz. Özel soru ve teklifleriniz için info@oggmerkezi.com e-posta adresimize mail gönderebilirsiniz. Hepinize meslek hayatınızda başarılar dilerim arkadaşlarım. Hoşça kalın.